Merhaba arkadaşlar, Holland Plus kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çevir Çarkını Kazan Boss'unu serisine başlıyoruz. Ama tam ekran diyor ya. İşte bugün çarklar çevireceğim arkadaşlar. O çarklara göre arkadaşlar ne çıkarsa bosslara öyle şey yapacağım. O zaman hadi gelin geçelim. Arkadaşlar çarkımız hazır. Bak şey, Good Home Pantheon 1 gelmesin lütfen. Good Home Pantheon 1. Çevirdim. Ben bakmak istemiyorum. Hadi. False Knight geldi. Oo! Hadi False Knight'ı yenelim bari. Evet, hazır kamerayı tekte kurduysam bana abone oluyorsunuz. Kamerayı tabii ki de tekte ayarlamışım ama ekran parlıyor. Ekran parlıyor. İğrenç bir şey. Ben sinirlenmeye başladım. Ekran parlıyor. Neyse, çarkı çevirdik. False Knight geldi. Hemen oyunumuza girip False Knight'ı yenelim. Bu şarkı serisinin ikincisini gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like isteyeceğim. Evet, bir like. Ben böyle çok doğru gidecek. Yani beğendiyseniz kendinizi yorumlarda belli edin. Çünkü bilmem gerekiyor. Bu arada abone olanlara abone oluyorum. Haberiniz olsun. Şeye gir. Good Home'dan girek ya. Yeni oyun başlatacak halimiz yok ya. Allah Allah. Yani aratmayın, ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Ben ayakta durmak istemiyorum. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, korkmaya başladım. False Knight'tı. Attendant'ta yeneceğim. Yani kolay değil. Sesi biraz fazla. Bir dakika oğlum. Arkadaşlar 40 yılın sonunda sesi de ayarladım. Hani bu arada arkadaşlar Good Home Pantheon 1'de yer alan tüm bosslarda damage'imin 3'ün altına düşmemesi gerekiyor. Yani 3 canın altına düşemem ve az önce gereksiz yere damage çektim. Ben dayanamıyorum, daldım.
Taşıyor.
Alt raf var ya, oraya koy. Al. Bunlar da oraya gitsin.
Bitti. İlk boss'u kolaylıkla yendik. Şimdi hemen sıradaki şarkımıza geçelim.
İşte silahı da al şunu.
Çevirdim.
Şunları hep oraya sığacak şeyler.
Bakıyoruz. Ne geldi? Hayır, Grim geldi değil mi? Biraz Motorist. Hayır ya. Hayır.
Şu benim oyun.
Hayır, imdat. Oğlum.
Onu kendi oyuncaklarının yanına götür.
Aa, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Koy şu sepete. Şu sepetin içine koy. Evet.
Allah'ım sen koru.
Alt rafta çok boşluğumuz var.
Şunu ben koyayım. Şunu.
Bir dakika, ben bunu şey modda geçemem ki. Zor. Zor modda geçiyoruz, tamam. Ben bunu en zor modda geçeceğim dedim. Ama ben bunda da aynen ben bu oyunumda zor yenmemiştim ki. Aa dur dur, W. Unutmuşum arkadaşlar. Oh my god. Çünkü Radiant'ı da yenemezdim burayı. Aa.
Tamam. Güzel. Dur bakayım Dünya.
Dur dur dur, son şey.
Dünya, o alt dolaba. Ahmet Ali, şunu atayım mı artık bir bak.
Hı hı.
Abi benim
Al.
Arkadaşlar ve öldük. Evet, devam ediyoruz.
Tamam onu söyleyeceğim. Şunu 2 dakika.
Bu video bugün bitmeyebilir çünkü Grim var, evet. Grim'i koydum, final boss'u koydum ve dakika bir gol bir abi ya resmen.
Dünya hadi. Hadi koyuver. Biraz seri ol.
Bugün ne güzel video oldu ya. Tabii Fast United'dan öldük.
Bir de silah.
Oh oğlum ben. Tamam arkadaşlar, video buraya kadardı. Bunu yenemiyorum bak. Normalde çok kolay bir boss, tamam mı? Tamam dur, sakin sakin bravo. Hoppa, böyle de vururum.
Ya şey söyleyeyim
Ya şu dikenlere düşme şöyle kötü ki.
Dolabı sele varmış dışarıda. Ben seleyi unuttum. Dolabı aldım. Dolabı
Allah'ım
Şunları alacağım zaten.
Anne güzel yapmış mıyım?
Vallahi yapmışsın. Eline sağlık. Dünya bez al bir tane de şunun üstünü sil bakalım.
Ne abicim? Çok ayıp ediyorsun. Can doldurmadı mı? Şimdi tamam, sakin. Zıpla kalk. Zıpla kalk. Gir. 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 Oğlum yeneceğim seni. Sen bekle. Seni yerlerde süründüreceğim.
Ver bakalım.
Dakika bir gol bir oğlum, ne oluyor? He, geçtim ki. Ben oraya yapma. Şimdi böyle böyle bak seni, gel buraya gel. Gel gel. Oğlum ben bir daha iyileştim. Aa, ama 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 ama. Kala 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 kala. Hop. Aa! Çok kötü vurdun. Aklımı da.
Tamam anne, ben sildim, şuraya koyuyorum.
Tamam.
O bu oğlum bu ne? Sen geç.
İkisini de mi?
Kızım fıçı diyorum. Var ya şurada fıçı. Mutfak eşyalarının olduğu fıçı.
Gel buraya gel.
Ne kadar güzel de yapmıştım ama.
Elini acıtma, şu köşeye falan vurma. Heh, bunu ben alayım.
Anne ben şunu şunun üstüne koyabilir miyim?
Bunu da alacağım şimdi. Koymayacağım da al bu dolaptan bunları geri dolaba koy.
Çıldıracağım ben, çıldıracağım. Allah Allah.
Zamanı mı?
Beşiği uzat.
Ben bunu yanlışlıkla expert mod diye demişim. Expert mod. Zor mod diyecektim, expert demişim.
Şeyi uzatayım mı?
Şişeler ne?
Abime.
Oğlum dakika bir gol bir. Devam.
Mutfağın tezgahına koy gel. Tamam bitti onlar yeter.
Tamam. Evet geldik. Merhaba, senin adın ne? Çocuk adam, sen hasta mı oldun? Aa. Annesi bu niye hasta oldu? Bu çok hiperaktif ya, her zaman böyle. Sana geldim böyle iğne yaptı. Aa! Dur ya, dur dur. 4 canım gitti.
Koydum Geldi.
Hocam dakika bir gol iki ne oluyor?
Şunu. Hani şuraya ben düzenleyebilir miyim?
Gel gel.
Düzenle gel şurada düzenle.
Watch ya. Oğlum bu çocuk biraz fazla hiperaktif. Ya böyle hiperaktif mi olur? Ben böyle hasta görmedim. Ama sen de çok kötü şeyler yapıyorsun. Bir kere tekte ölmeyelim bak.
Şunu tatlımı koy. Oturduğu yerde alalım. Ha. Çocukların hep annesi var.
Adamım geçtik. Çarkı çevireceğim. Çok korkuyordum bundan. Bu kesin bir daha gelir. Bu bir daha gelirse bu da expert yapmak zorundayım. Çünkü expert modu. Bu çevirmiyor ha. Allah'ım. Grim gelsin bari. Grim'i seviyorum ben.
Kapatayım mı kapatmayayım mı?
Yavrucuğum dön oradan. Allah hayır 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 hayır. Videoyu burada bitiriyorum. Pantheon 1'i bu arada koymayacaktım gerçekten. Pantheon 1'i yapmayacağım evet. Yani. Ay, isterseniz yaparım bu arada. Nos gelmesin. Bu ne oğlum? Right. Ya bak final boss çıktı. Allah Allah. Yani kısaca işkence çekeceğim gibi. Hemen diğer hesaba giriş yapalım. Çünkü burada Good Home'dayım. Good Home'a. Hemen efendim, hemen hemen hemen. Pantheon 1 yapmayacağım, haberiniz olsun. Çünkü zor abi. Pantheon 1'i yok ya. Onu öylesine koydum bu arada.
Yok.
Öylesine koydum. Şüpheli Allah Allah. La la la.
Ben götüreyim. Şu abimin anne bak.
Alo merhaba.
Sen kullanmıyor bu da şey ya.
Sayılmaz abi.
Olsun.
Anne o benim.
Hadi Ahmet Ali artık şu yatağa.
Anne saat daha 10 olmadı ki.
9 demiştim ya ben onda dedim ya.
Yani 10'da yatıyoruz.
Orada bu arada çarpmaması için çok şey yaptım.
Ne yapayım anne?
Bir şey diyeyim mi bu arada?
Dünya şu çantayı masa örtüsünü.
Orada arkadaşlar ben oradan nasıl kurtuldum?
Barbie'leri de evin oraya koy. Heh.
Bundan sonra bana bak cali deyin. Oradan ben
Ahmet Ali hadi koltuğu alacağım hadi.
2 dakika bekleyin.
Dünya.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada kararımı değiştirdim. Bu seriye 10 like gelirse devam edeceğim. Çünkü ben işkence çekiyorum bu seride. Oğlum kim işkence ister ki baksana. Ya öyle şeyler yapma. Bağıracaksın zaten şimdi ha. Ama asıl boss'a şimdi giriyorum. Oğlum niye hareket etmiyor? Dur lan. Ha. Su içeyim de.
Geldi.
Oynama Ahmet Ali.
Ya bununla da başlanmaz ki ya. Aa! Boss anında can doldurmak yasak dediğim demedim herhalde ya. Ha dediysem de bu arada Hollow Knight. Şey yani Hollow Knight'ta. Hollow, ya bu boss dışında Hollow Knight var ya hani başta. Onda can doldurmak yasaktı ama ben yine de doldurdum. Şaka bu arada, öyle bir şey demedim herhalde değil mi ya? Dediysem de boş verin siz. Hiç gerek yok biliyorsunuz. Ben matematiksel hesaplama yaptım. Daha şeyde ölürüm. Keşke ölünce video bitseydi deseydim. Uykum geldi. Oo. Tek tek geçer miyim be? Koltuktan göremiyorum zaten. Yarım görüyorum ekranı. Bir şey geliyor ha. Oo kardeşim.
Dünya o evi de öne çekeceğiz biraz. Çekil bakayım. Oynuyorum diye itmişsin de itmişsin.
Kardeşim abartma.
Kızım ben sana poşetleri boşalt demedim mi?
Geliyor.
Anne ben sana söyleyecektim, anne gelecekti.
Abo. Ya ben dolduruyorum, boşaltıyor.
O küçük, anne ben bu küçük eşyaları masaya koyacağım güzel güzel.
Tövbe tövbe ya. Hoppa.
Koy hadi.
Çok kolay arkadaşlar ya.
Sen yapma bunu.
Yeah boy.
Öyle kızılmaz ki.
Bunun gözü sapsarı olduğunda emin olun ki size ya ok fırlatacak ya lazer atacak.
Diğer odasında diğer
Şu an zor durumdayım. Help me. Gözü beyaz olacak hissettim. Yine beyaz oldu. Oğlum bir de double atıyor da sıkıntı yok. Bu arada charmlarımı bir kere göstermiştim. Şey diyenler olmuş. Nasıl iki can doldurabiliyorsun diye. Bir videomda charmlarıma bakın yani. Charmlarım var. Deep Focus kullandım. Tamam mı? Deep Focus double şey dolduruyor ama yavaşlatıyor canı. Ben de bir de hızlı can doldurmayı taktım. Normal can dolduruyorum ama biraz farklı söylüyorum. Ya oğlum charm 7 tane charm notch kaplıyor. Alırsınız. Lazım olur. Bu arada tekte ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Tekte geçer miyiz? Videodayım bir de. Bakın çok gururluyum. Oğlum ben neyden bahsediyorum Allah Allah. Gururluyum falan, saçma sapan kelimeler söylüyorum. Oğlum bak hayırdır hayırdır. Hayırdır? Allah Allah. Vaa! Ben yeri kıracağım diye biliyordum. Oğlum bu boşlukları kırmıyor muydu ya? He pardon, bu yeri kırıyordu. Unuttum, dur nazar değdi. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Allah. Allah. Hop. Ne?
Hadi artık sıra bende. Evet, al. Bakalım.
Tamam, başarısız oldum. Bu tekte geçmem gerekiyordu. 20 dakikada olmuş. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.